Koltuk Dünyası'yla koltukların püf noktasını sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Kanepe ile koltuk arasında ne fark var? Bu videomuzda kanepe ile koltuk arasındaki farkları sizlere anlatıp doğru ürünleri satın alabilmeniz için yardımcı olmaya çalışacağız. Öncelikle sayfamızı beğenip takip ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanepe ile koltuklar arasındaki ayırt edici özellikler nelerdir? Kanepelerin altlarında genellikle sandıklar olur. Kanepelerin altlarında sandıkların açılıp kapanabilmesi için hareketli mekanizmalar bulunması gerekiyor. Bu hareketli mekanizmaların bağlanabilmesi için profil veya suntalamdan üretilmiş destekleyici aparatlar bulunması söz konusudur. Yani bu da şu demek oluyor ki kanepe diye tabir ettiğimiz ürünlerde genellikle suntalam malzemenin kullanılması e, zaruri bir ihtiyaçtır. Koltuk takımlarına geldiğimizde koltuklarda açılan sandık vesaire gibi ihtiyaçlar olmadığı için genellikle ağaçtan imal edilmiş iskeletlere sahiptirler. Daha e, sağlıklı bir iskelet yapısı oluştuğu için de daha uzun ömürlü kullanılabilir. Ancak onların da dezavantajları ya yatak olma özelliklerine sahip olmazlar ya da çok küçük yatak fonksiyonuna sahip olurlar. Ama burada tüketicinin tercihi önemlidir. Uzun süre rahat bir koltukta mı oturmak istiyoruz, yoksa yatak fonksiyonları olan daha kısa süreler kullanabileceğimiz bir ürün arayışında mıyız? Öncelikle bunun kararını vermemiz gerekir. Maliyet açısından farklara geldiğimizde ise koltuklarla kanepeler arasında üretim süresi ve maliyetleri arasında da farklar söz konusudur. Kanepe ürünlerinde iskelet yapısı ve kumaş sarfiyatı az olduğu için üretim maliyetleri daha düşüktür. Suntalam malzeme ağaca göre daha ekonomik olduğu için iskelet yapısında maliyet olarak daha hesaplıdır. Oturum bölümlerinde genellikle sabit sünger kullanıldığı için kumaş sarfiyatı da azdır. Taşıma avantajı, demonte olabilme avantajı kanepe gruplarında mevcuttur. Koltuk takımlarında genellikle böyle bir özellik söz konusu değildir. İskelet bütünüyle imal edildiği için hem daha sağlamdır hem de daha uzun ömürlüdür. Gelin şimdi koltuk ve kanepe arasındaki artı ve eksileri gözden geçirelim.
Kanepe grupları suntalam malzemeden imal edildiği için makas bölümlerindeki vidalama aparatları belli süre sonra hareketli olduğundan yerleriyle ilgili oynamalar yapıp gıcırtılara sebep olabilir. Bu gıcırtılar devam eden süreçte suntalam malzemeye zarar veren bir hal aldığında o makasların değişmesi gerekebilir. Makasların değişebilmesi için de suntalam malzemenin delik yerlerinin genişlememiş olması gerekir. Bu delik yerleri genişlediyse artık aynı yere tekrar makas montajı yapılması mümkün olmaz. Dolayısıyla ürünün tamamen evden çıkarılıp bir atölyeye veya fabrikaya gönderilip o alt bölümlerindeki kasa kısmının tekrar imal edilmesi gerekebilir. Bu birinci dezavantajıdır. İkinci dezavantajı ise genellikle piyasada çok fazla üretim yapan firmaların üretim sürelerini kısaltabilmek adına kanepe gruplarında yay kullanmalarıdır. Yay uzun ömürlüdür. Yalnız şöyle bir dezavantajı vardır. Yayın üzerine sünger kullanımını azaltmak adına, maliyeti düşürmek adına yay üzerine keçe ve ince bir sünger e, kaplanarak koltuğun üretimi tamamlanır. Dolayısıyla sünger katmanı ince olduğu için çok sık kullanılan bir odada bulunuyorsa kanepeniz belli bir süre sonra o ince sünger katmanının vücut imzanıza sahip olduğunu ve inceldiğini hissedersiniz ve yayın sertliğini hissetmeye başlarsınız. Burada en can alıcı nokta şudur. Yaylar hissedilmeye başlandığında koltukta rahat edemezsiniz ama koltuğunuz kötü olmadığı için onu değiştirip kaldırıp çöpe de atamazsınız. Böyle bir ikilem oluşuyor kanepe gruplarında. Yani ürün sağlam gibi görünüyor ama konforlu değil. Ee, tekrar yeniden döşenmesi de çok yüksek maliyetli olduğu için uzun ömürlü bir kullanım aslında bize sunmuyor. Koltukta aradığımız en önemli özellik konfordur. Koltuk takımlarına geldiğimizde onun öncelikli avantajlarını bahsedersek kanepe gruplarına göre koltuk takımlarında özellikle sadece sünger kullanımı yapılır. Genellikle piyasada üretilen ürünlerde sünger kullanılır. Bu süngerlerin kalitesi de eğer güvenilir bir yerden satın alıyorsanız, belirli bir mağazadan satın alıyorsanız, satıcıya güveniyorsanız, ürünü de incelediğiniz zaman kalitesine emin olduysanız, sünger kalitesi iyi ise minimum on yıl kullanma şansınız var rahat bir şekilde. on yıl sonra da ürününüzün kötü olma olasılığı çok düşük. Çok sık kullanımda ancak vücut imzanız süngerin üzerinde hissedilir. Bu da zaten ürünün doğal yapısıyla gelişen bir unsurdur.
Koltuk takımlarınızda bulunan ayaklar eğer yerden yüksekse olduğu yerde köşelerinden ittirerek hareket ettirmezseniz ayak yapısında da herhangi bir problem oluşmaz. Kaldırarak yer değiştirirseniz ayak yapısıyla ilgili de herhangi bir sıkıntı oluşmaz. İskeleti tek parça olduğu için de açılır herhangi bir mekanizması bulunmadığından koltuğunuzun uzun yıllar kullanımını sağlayabilirsiniz. on yıl kullandıktan sonra kumaşını değiştirebilirsiniz. Kumaş sarfiyatı kanepe gruplarına göre bir miktar daha fazladır ama bu da kullanım ömrü göz önünde bulundurulduğunda çok ciddi bir kayıp sayılmayabilir. Doğru kumaşlar ve doğru sünger tercih edilirse koltuk takımlarının ömrü bir hayli uzundur. Çünkü çalışır herhangi bir mekanizma yoktur. Özellikle salonda koltuk tercih ediyorsanız yatak olmayan koltukları da gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Çünkü koltuk takımlarında üçlü diye tabir ettiğimiz büyük koltuklarımız bir kişiyi rahatlıkla misafir edebileceğiniz ölçülerde üretiliyor genellikle. Dolayısıyla açılır bir kanepeye de çok ihtiyacınız olmayabilir. Kanepelerde e, satışı yapılırken tarif edilen bu çift kişilik kanepe olur, e, bu çift kişilik yatak olur diye tabir edilen bölüm ise şudur. Yataklarını açtığınız zaman o çıt çıtlı makaslı olan kanepelerin ortada bir çizgi oluşur. O çizgi de sanki orada iki kişi yatabiliyormuş gibi bir izlenim oluşturur ama ölçülerine baktığınız zaman veyahut da işin realitesine baktığınız zaman o kanepelerde iki kişinin yatabilmesi çok da mantıklı görünmüyor, mümkün de görünmüyor. Dolayısıyla aslında açılsa da bir kişi yatıyor, açılmasa da yine bir kişi yatıyor bu ürünlere. Satın alırken bunu göz önünde bulundurmanızı özellikle tavsiye ediyoruz. Gerçekten onun açılmasının size bir faydası var mı? Yoksa açılmasa da olur mu? Burada en önemli püf noktası şudur. Kanepelerdeki maliyet farklarından bahsetmiştik. Kanepe grupları daha ucuza mal oluyor üretim açısından diye bunu söylemiştik. Şu an e, ülkemizde üretilen ürün gruplarında tüketicilerin bu algısını bozabilmek için e, kanepe grubu şeklinde ama koltuğa benzetilmiş ürünler var. Bunların da fiyat analizlerini doğru yapmanızı tavsiye ediyoruz. Yani aslında altında bir sandık var. E, açılıyor, açılarak yatak oluyor. Suntadan yapılmış bir iskeleti var kanepe grubunun. E, ama koltuk takımı diye tabir ettiğimiz tek iskeletli, tek parça iskeletli ürünlere dış görüntüsü benzetilerek e, satılan ürünler var. Bunlarda da fiyat, e, kalite fiyat endeksine dikkat etmenizi tavsiye ediyoruz. Altı açılabilen, altında sandık çıkan ürünlerin maliyetleri Koltuk takımlarına göre, yani altı açılmayan, sandık olmayan ürünlere göre çok çok daha e, ekonomik olması gerekiyor maliyet açısından. Bunu mutlaka göz önünde bulundurun. Yani normalde bir koltuk takımını yirmi bin liraya alıyorsanız kanepe grubunun on üç on dört bin lira aralığında fiyatı olması gerekiyor. Bu rakamları örnek olarak söylüyoruz tabii ki. Yani birim olarak söylüyoruz. Dolayısıyla kanepe grubu gibi altı açılan koltuk takımı diye satılan ürünlerde siz yirmi bin lira gibi bir rakamı görüyorsanız o ürünle ilgili biraz daha düşünmenizi özellikle tavsiye ediyoruz. Tüketicilerin fazla para ödemeden, gereğinden fazla para ödemeden doğru ürünleri satın alabilmesi için mağazamızda da özellikle hizmet veriyoruz. Bu bilgileri de e, herhangi bir ticari kaygımız olmadan sizlerle paylaşıyoruz. Bizi takip etmeye devam edin. Sayfamızı beğendiğiniz için teşekkür ediyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere.